Eski C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la görüştü. Görüşme öncesi basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Kılıçdaroğlu, meraklanacak hiçbir şey yok, yemek yiyeceğiz, konuşacağız dedi. İkili arasındaki görüşmeye ilişkin C H P Genel Başkanı Özgür Özel'den de bir yorum var.
Başkent Ankara'da dikkat çekici bir görüşme gerçekleşti. Eski Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la bir araya geldi. Kılıçdaroğlu ile Yavaş, görüşme öncesi basın mensuplarının sorularını yanıtladı.
Arkadaşlar ya meraklanacak hiçbir şey yok. Elbette oturacağız, yemek yiyeceğiz, konuşacağız. Türkiye'nin dünya kadar sorunları var, bölgenin dünya kadar sorunları var. Oturup konuşacağız yani.
Özel bir gündemimiz yok. Sadece Sayın Genel Başkanımızla uzun süredir görüşmemiştik.
Aynen.
Ben bayramda kendisini aradım, e, görüşemediğimizi söyledim. Burada daha önce yemek de yemiştik. Aynı yerde bir yemek ikram edeyim.
Tamam.
Hepsi bu.
Kılıçdaroğlu'na İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'yla da bir araya gelip gelmeyeceği sorusu yöneltildi. Talep olursa elbette görüşürüz diyen Kılıçdaroğlu, görüşmenin çarşamba günü gerçekleşeceği iddialarını ise yalanladı.
Arkadaşlar onların hepsi asparagas. Yok yani çarşamba günü yemek yiyeceğiz vesaire. Böyle bir şey yok yani. Böyle bir şey olay olduğunda e, Sayın Başkan arar, geleceği günü belirtir. Bu ona göre önceden konuşuruz.
Kılıçdaroğlu ile Yavaş arasındaki görüşme C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e de soruldu. Mansur Yavaş'ın yemeğe ilişkin kendisine bilgi verdiğini belirten Özel, C H P'de kim kimle iletişim kuruyorsa, sohbet ediyorsa bu partinin yararına bir iştir dedi.
Önceki genel başkanla birlikte Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmış ya da görev yapmış arkadaşları yemek yemiyorlarsa, sohbet etmiyorlarsa bunun haber değeri vardır. Yemeğin haber değerinin olması demek ki bu konularda bizim de biraz normalleşmeye ihtiyacımızın olduğunu gösteriyor. Bunları normalleşmeye dair, parti içi normalleşmeye dair kıymetli, önemli ve desteklediğim adımlar olarak nitelendiriyorum.